Herkese merhabalar canlarım, canım arkadaşlarım. Slime yapmayı hepimiz çok seviyoruz. Oynamayı hele daha çok seviyoruz, öyle değil mi? Ama bugün slime yapacağız ve yiyeceğiz. Bu çok hoşunuza gitti değil mi arkadaşlar? Bu fikre bayıldığınızı biliyorum. Evet, çılgınlar gibi şu anda benim gibi oley oley seviniyorsunuz arkadaşlar. Şimdi iki tane farklı yenilebilir slime tarifim var. Bir tanesi yoğurtla, nişastayla. Nişasta benim ortak malzemem olacak bugün. Diğeri ise Haribo marshmallow olacak arkadaşlar. Öncelikle Haribo'nun hemen hazırlık aşamasını önden başlayalım. Çünkü bunun da birazcık bir hazırlık aşaması var arkadaşlar. Bir paket Haribo'yu böyle, ama çok güzel değil mi bu ya? Çok beğendim. Çok güzelmiş. Uzun zamandır yememiştim. Isıya dayanıklı. Kabıma marshmallow'umu döktüm. Fırına gönderiyorum. Normalde mikrodalga fırına atarlar arkadaşlar ama biz kullanmıyoruz. Çok zararlı. Atıyorum. Erimesini bekleyeceğim. Ben de o sırada diğer tarifimle başlayayım. Evet. Bir parça, 2 kaşık yoğurdumu karıştırma kabıma aktarıyorum. Üzerine mavi ve turuncu rengim var. İkisini de çok kararsızım arkadaşlar. Hadi bakalım, bu aşamada bu zor soruyu size bırakıyorum. Seçin bakalım hangi elim? Mavi, sarı. Üzerimde sarı tişört var. Üzerimde sarı tişört var. İyi düşünün.
Bu diyorum.
Mavi. Tamam, doğru karar verdiniz arkadaşlar.
Ama karıştırdın zannediyorum arkada ya. Neden? Böyle bir oyun olabilir mi?
Çünkü canım mavi istiyordu. Mavi bir slime yemek istiyorum Musa bugün. Çünkü eğer sarı istesem bunun ucuna of ya yerim zaten. Sarı istemiyorum. Birazcık boyamızdan dökelim.
Bu gıda boyası, doğru mu?
Doğru. Metro Şef'ten aldım. Bak, şef demek ne demek? Gıda ile ilgili bir bölüm demek bu sıcak.
Tamam.
Karıştıralım. Ya çok güzel oldu. Bulut bulut bir slime olacak. Şu haliyle de renkli bir yoğurt yapmış oldum sizlere. Yoğurda gıda boyası eklediğiniz zaman o size renkli bir yoğurt alıyor arkadaşlar. Sanırım marketlerdekilerini de böyle yapıyorlardır. Yoksa kıpkırmızı, pespembe, mosmor yoğurtlar nasıl olsun ki? Yani durup dururken bu kadar yoğurt nasıl renklensin kendi kendine? Bence boya kullanıyorlardır. Lafı uzatma Gül abla, sus da kulaklarımız dinlensin dediğiniz duyar gibiyim. Birazcık nişasta ekliyorum üzerine. Yoğurdumun üzerine eklemiş olduğum nişastayı kaşığımla bir güzel karıştırıyorum. Nişastan mısır mıdır, buğday mıdır, patates midir, fasulye midir, turp mudur, soğan mıdır bilmiyorum arkadaşlar. Ne nişastası olduğuyla şu anda çok ilgilenmiyorum. Sadece ben sonuca odaklandım. Döküyorum böyle bolca. Çünkü yoğurt döktüğüm nişastayı yiyor, emiyor arkadaşlar. Birazcık katılaşmasını bekliyorum ki ben bunu oynayayım. Yani oynamak için birazcık katı bir slime'a ihtiyacım var. Aynen şu anda olduğu gibi arkadaşlar. Katılaşıyor slime'ım. Harika bir slime olacak bu. Siz de slime yapmayı ve oynamayı seviyorsunuz değil mi arkadaşlar? Kokusu birazcık unumsu unumsu oldu. Yoksa bu nişasta değil de un mu?
Hayır hayır. Hatta buğday nişastası, ben biliyorum.
Buğday buğday kokmuştu zaten Buse'cim. Sanırım şöyle bir tüyo verebilirim arkadaşlar. Evde bu olduğu için bununla yapmaya karar verdim.
Mısırla daha güzel oluyormuş. Denerseniz eğer mısırla deneyin bence. Ben artık elimi sokabilirim. Nasıl olsa oynayacağım yani.
Evet, evet.
Evet ya. Temiz aslında.
Tükürmeseydin iyiydi.
Ama insanın tükürüğü bu saçım kirli değildir ki. Bunu sonuçta ben yiyeceğim yani. Sanırım biraz fazla nişasta koymuşum. Fazlalığını atıyorum.
Oo.
Sonra
Oo.
slime'ımı bir güzel şekillendirmek için yoğuruyorum. Neden?
Oldu.
Olacak tabii ki bu slime kraliçesi duruyor karşımda, tamam mı? Slime kraliçesiyim ben.
Kraliçesi.
Kraliçesiyim ben, evet. Bak sinirlenince böyle bazı şeyleri S olarak çıkartabiliyorum Buse.
Kraliçesi.
<laughs> Bak söyleyemedim sana, gördün mü? Bak bak Buse'cim. Bu efsane güzel, pürüzsüz, harika, şahane, ötesi bir slime oldu.
Aa. Oynamak istiyoruz. Aa. Aa. Arkadaşlar harika.
Ya ne sandın? Ya mahsus yaptın.
Kopuyor ama ve elimi boyuyor.
Bunu mahsus yaptın. Bunu mahsus yaptın, öyle değil mi? Elini boyayabilir çünkü bu bir gıda boyası bak. Biraz sonra yıkayacağım ve göreceksin. Hem de bu slime
<gasps> Hayır.
biraz ekşi olabilir. Biraz da şöyle nişasta dökeyim. Öyle yiyeyim. Şeker eklemediğim için birazcık tadı böyle burukumsu, ekşimsi.
Aa. Evet, un oldu.
Bu saçım buğday dediğin şey ekşi olur bu saçım.
Aa.
Evet, ekşi oluyor, olabiliyor yani. Olsun.
Tamam, yenilebilir slime'ın ilki mavi.
Şimdi yenilebilir slime'ın özelliği hapur hapur yenmekte değil arkadaşlar.
Evet, evet. Sadece sağlıklı olur.
Ola, aynen öyle. İçinde hiçbir kimyasal madde yok ya. O yüzden yenilebilir. Hani yediğimiz şeylerde sağlıklı buluyoruz ya biz arkadaşlar. Hani ağzımıza alabildiğimiz her şey bizim için güya sağlıklı arkadaşlar.
Evet.
İşte o manada yani yenilebilir slime yapıyoruz. Yoksa biraz sonra kullanacak olduğum Haribo çok mu sağlıklı sanki bu size? Şeker yüklü yani. Hayır, hiç de sağlıklı bir şey değil. Önermiyorum arkadaşlar ama oynamak için sağlıklı. En azından kimyasallarla teneffüs. Teneffüs ne demek bu arada biliyorsunuz. Okuldaki teneffüs değil bu.
Ha, koklamak anlamında teneffüs.
Koklamak anlamında var. Şimdi Buse'cim oyun hamuru gibi.
Çok güzel ya.
Sonra söyleyeyim başka ne gibi? <gasps> Evet evet, kinetik kum gibi dediğinizde duyar gibiyim. Yani harika bir şey arkadaşlar.
Arkadaşlar mutlaka deneyin.
Ben
Bu tarif çok basit. 2 malzeme mi? 3 malzeme. Renklendirmek istemiyorsanız 2 malzeme de olur. Bunu mutlaka deneyin. Ve şimdi sırada ikinci slime var.
ay neredeyse yakıyormuşum. Mavi slime yiyeceğim diye. Marshmallowlarımdan olacaktım. Fırınımı kapatayım, elektrik tasarrufu yapayım. Aman pek de lezzetli görünüyorsunuz. Ben sizi slime yaparak harcamak istemiyorum ama şöyle şuradan bir altlık alalım. Mickey Mouse'u sevenleriniz varsa arkadaşlarım, onunla da böyle hasret gidermiş olalım. Şimdi herkes buradaysa eğer hepinizin ağzına şöyle tombik tombik marshmallowlardan azıcık uzatmak istiyorum. Biraz sıcak, ben yemeyeceğim arkadaşlar şu anda. Ama birazcık da şişmişler mi bu?
Evet evet.
Kabarmışlar sanki.
Şişmişler.
Arkadaşlar ne yapıyorum biliyor musunuz? Birazdan bu donacak ve çatalıma sarıldığı zaman bir dondurma olacak.
Çok güzel kızarmış.
Evet Gül abla, sıradaki aşama ne? Yemek değil herhalde buna oturup da. Ay şu çok çok güzel gözüküyor şu altta.
Yemek olabilir. Çok güzel gözüküyor.
Dur bir alayım.
Hadi bakalım tadına Buse'cim ya. Hadi bir sefer böyle bir yaramazlık yapalım mı?
Oo. Hayır, ben yemem.
Yapış da.
Aa.
Yapış. Yapış.
Gül abla ya, şöyle yemelerin yok mu senin?
Çok güzel. Şunu da alacağım.
Oo, hiç bozulmamış. Gökçe yaptırma ya. Çıtır çıtır zaten. Aa. Arkadaşlar böyle bir şey. Ben sadece şu kabın ucunu almak istiyorum sadece.
Tarifimize devam ediyoruz. Çok fazla ısınmasını beklemememiz gerekiyor arkadaşlar. Püf noktası bu. Ama asla da elimizin yanmaması gerekiyor. İşte bu dengeyi siz bulacaksınız. Ama mutlaka yanınızda bir büyüğünüz bulunacak arkadaşlar. Bu şartımız. Çünkü tehlikeli işler bunlar. Sıcak, kesici, yanıcı, delici malzemeler kullanırken mutlaka yanımızda bir büyüğümüzden yardım istiyoruz canlarım. Marshmallow ve nişasta ikilisi karıştırılacak ve muhteşem güzel bir slime olacak. Bu aşamada hemen ellerimi sokmak istiyorum.
Yalan dondu Gül abla. Sen ancak yiyene kadar, yiyecekine kadar dondu.
Yapış yapış. Arkadaşlar eridiği için yapış yapış oldu. Bir gördünüz biraz önce dudağım, yüzüm, gözüm, her yerim burnuma yapıştı.
Tamam işte o yüzden nişasta var.
Evet, nişasta neden? Buse'cim ama ben tarifi veriyorum.
Hayır. Sen slime kraliçesiysen ben de slime prensesiyim.
Ama gel şöyle bir dokun. Pofuduk pofuduk dokunur musun? Nasıl güzel.
Instagram slime.
Evet, pofuduk slime Buse'cim çok güzel oldu. Nişasta ve marshmallowlar birleşince pofuduk pofuduk bir şeyler oluyor arkadaşlar burada. Önemli olan tek şey sabırla nişastaları marshmallow'a yedirmek. Böyle bir şey olamaz. Buna dokunmak o kadar güzel bir şey ki arkadaşlar. Dünyanın en güzel şeyi olabilir. Bence çok ayrıcalıklı bir şey bu.
Buradaki tüm nişastaları topla. Yeter, başka şey katma. Başka marshmallow katma. Olan slime katma.
Ama dayanamıyorum. O kadar güzel ki. Tamam, katmıyorum.
Şu an hiçbir şey değişmedi. Çünkü nişasta katarken marshmallow da kattın.
O zaman şu nişastaları bir alalım. Hatta bunları şöyle bir ters çevir.
Evet lütfen.
Ay, elim yandı.
Yapıştı sandım Gül abla elin.
Ay gerçekten yapışmıştım ama
Gül abla dilini uzat. Hala masmavi.
çok lezzetliydi. Ama yine de yemeyin arkadaşlar. Yenilebilir slime dememin amacını biraz önce açıklamıştım. Neydi? <gasps> Üstümü başımı batırdım. Annem bana çok kızacak. Hemen ortalığı toparlayıp. O zaman yaptıramayız.
Gül abla bak, sıcak su banyosu yaptıramayız. Çok fazla katma.
Erir gider çünkü bu bir şeker yani.
Evet.
Bu olmaz ki öyle bir şey.
Tabii ben Gül abla ben olmaz dedim zaten.
Olmaz. Sen dedin. Vay, olacak gibi. Evet olacak. Hiç benim elimden kaçar mı bu se? Slime kraliçesiyim ben. Ah, hadi açıl. Açıl susam açıl. Açıl. Ama böyle bir açılmadan bahsetmiyoruz hadi. Şimdi çatır çutur sesler çıkar bakayım. Hadi baloncuklar falan oluştur.
Bence ilk slime daha güzeldi. Arkadaşlar sizin favoriniz hangisi? Yoğurt ve nişastayla yapılan slime mı? Yoksa marshmallow ve nişastayla yapılan slime mı?
En iyisi yemek.
Gül abla sen yine de yeme. Sen yine de yeme. Ve arkadaşlar siz de yorumlarınızı aşağı yazın. Hangisini beğendiniz? Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Oyun oynayın ve çocuk kalın. Hoşçakalın.